Merhabalar, bugün sinir sisteminden, glia hücrelerinden bahsedeceğim. Sinir sistemi bildiğiniz üzere nöron artı glia hücreleri olmak üzere iki başlıkta inceleniyor. Sinir sistemi hücreleri. Konuyu anlatmadan önce iki tanımlama yapmak istiyorum. Sinir sisteminin fonksiyonel hücreleri nöronlar. Nöronlar birbirleriyle iki nöron arasında bulunan kimyasal bağlantı noktalarına sinaps diyoruz. Bu birinci tanımımız. İkincisi ise nöronların oluşturduğu topluluklar. Bu topluluklar sinir sisteminde ise, santral sinir sisteminde ise nükleus, periferik sinir sisteminde ise ganglion adını alır. Bu ganglion tanımlaması biraz sonra işimize yarayacak. Glia hücreleri periferik sinir sisteminde ve santral sinir sisteminde bulunmalarına göre iki başlıkta inceleniyor. Periferik sinir sisteminde bulunanlar Schwann ve satellit hücre, santral sistemde bulunanlar oligodendrosit, ependim, astrosit ve mikroglia. Kısaca bahsetmek gerekirse Schwann ve oligodendrositin görevi sinir hücresine miyelin kılıf oluşturmak, satelin ganglionlarda bulunan destek hücresi, ependim BOS dolu boşlukları döşeyen hücremiz, astrosit nöronun madde alışverişini denetleyen hücremiz, mikrogliada sinir sisteminde bulunan, santral sinir sisteminde bulunan bağışıklık sistemi hücremiz. Şöyle biraz akılda kalıcılığını arttırmak adına şekilden gösterecek olursak, ependim hücresi, oligodendrosit, satellit, astrosit, mikroglia ve Schwann hücresi. Burada şu ikisi birbiriyle genelde karışır. Oligodendrosit santral sinir sisteminde, Schwann periferik sinir sisteminde miyelin kılıf yapar. Ve şu noktayı burada açıklamak istiyorum. Bir tane oligodendrosit onlarca nöron hücresine şöyle uzantılarıyla miyelin kılıf yapabilir. Ama Schwann hücresi, bir Schwann hücresi sadece bir nörona miyelin kılıf yapar.
Şekilde de görüldüğü gibi Schwann hücresi aynı bir kağıdın kaleme sarıldığı gibi, burada kalem aksonu temsil etsin. Kağıtta Schwann hücresini nöronun aksonuna sarılır. Şimdi nöroglia hücrelerimizin tek tek fonksiyonlarına bakacaksak Schwann hücresiyle başlayalım. Schwann hücresi periferik sinir sisteminde miyelin kılıfı yapar dedik. Schwann hücresinin %80'i lipittir. Bunu vurgulamamın sebebi bu vücutta bir üst nokta. Membranlarda protein lipid oranı vardır. Ve ortalama %55, %45 şeklindedir. Karbonhidratlar çok az bir miktarda bulunur. Zaten karbonhidratlar reseptör yapısında bulunduğu için çok da bulunmasına gerek yoktur. Yani fonksiyon olarak çok önemlidir ama çok eser miktarda bulunarak çok önemli fonksiyonları yapabilir. Genel oranı bu olduğunu düşündüğünüzde %80 lipid oranı çok yüksek. Bu vücutta lipid olarak maksimum noktadır bir membran için. Diğer bir maksimum nokta ise %80 protein oranı ile mitokondri zarıdır. Burada proteinin çok olması geçirgenliği kısıtlar. Mitokondri vücudumuzdaki en az ve en seçici geçirgen zarlardan biridir. Lipid oranı fazla olması direkt yalıtımla ilgili. Zaten Schwann hücresinin miyelin kılıfı yapmasının sebebi nörondaki elektriksel yalıtımı sağlamak. Schwann hücresi ile ilgili bir diğer söylemem gereken şey, şöyle nöronun aksonu dedik. Bir Schwann hücresi geldi, buradan sarıldı. Şu nükleusu olsun. Diğer bir Schwann hücresi de buradan gelip sarıldığında şurada aksonun çıplak kaldığı bir bölüm var. Buraya Ranvier bağı diyoruz. Basit mantık düşündüğümüzde elektrik yalıtımlı olan yerden geçemeyecek. Ranvier bağında üzerinden atlaya atlaya saltatorik iletim diyoruz buna da. Atlamalı.
iletim, atlamalı iletim. Bunun oluşumu periferik sinir sisteminde Schwann hücrelerinin oluşturduğu miyelin kılıflar sayesinde oluşur. Çok önemlidir. İletinin hızlanması konusunda yardımcı olur. Eğer ileti yavaşlarsa, mesela miyelin kılıf zedelendi. Şuradaki Schwann hücrelerinin oluşmasını engelleyen bir hastalık var. O zaman ne olacak? İleti yavaşlayacak. Düşündüğünüz bir hareketi yapma süreniz uzayacak. Bu istenmeyen bir şey. Son bir başlık olarak Schwann hücresi periferik sinir sisteminde hasarlanan aksonları rejenere olmasını sağlıyor. Yani onarım yapıyor. Bu yönüyle de çok önemlidir. Periferik sinir sistemindeki ikinci glia hücremiz satellit hücre. Satellit hücreyle ilgili söylemek istediğimiz tek bir cümle var. Ganglionlarda bulunur. Nöronlara yalıtım ve metabolik destek yapar. Ganglionlardaki periferik sinir sistemi nöronlarına yalıtım ve metabolik destekten sorumludur. Bir cümleyle bilseniz yeterli. Periferik sinir sistemi glialarını bitirdikten sonra merkezi sinir sistemi glia hücrelerine geçiyoruz. Burada ilk başlayacağımız hücre astrosit. Astrosit merkezi sinir sisteminde en çok bulunan glia hücresi. Ayrıca en büyük boyuttaki glia hücresidir. Astrositin tek bir cümleyle özetleyecek olursak görevi metabolik destektir. Yani gördüğünüz üzere nöronlar çok maliyetli hücrelerdir. Sinir sisteminde yaklaşık 100 milyar hücre olduğu tahmin edilmektedir. Nöron glia oranı 1'e 10'dur. Yani bir nöron varsa 10 kat glia hücresi vardır. Ve glia hücrelerinin tek amacı da hani sinirsel iletimde görev almadıkları için tamamen nöronları desteklemek, nöronların ihtiyaçlarını karşılamak üzere yapılmış hücrelerdir. Astrosite gelecek olursak en önemli özelliği metabolik destek dedik. Bunu biraz açacak olursak metabolik destek nedir mesela? İyonik ve kimyasal ortamın kontrolünü sağlar.
Yani bu ne demek? Bu şu demek. Kandan gelen ve daha sonra BOS'a geçen maddeler kafalarına göre nöronlara geçiş yapamaz. Arada bir denetim vardır. Bu denetimden birkaç şey sorumludur. Bunlardan biri de astrositlerdir. Astrositler yani kan beyin bariyerinde görev alır. Kan beyin bariyeri ne demek? Kandan gelecek iyonlar olabilir. Diğer işte substrat maddeler olabilir. Bunların denetimini, seçici geçirgenliğini sağlıyor. Burada önemli bir iyon potasyum iyonu. Şu açıklamayı burada yapmak istiyorum. Aslında bu sinir sisteminde aksonla elektriksel iletimin konusudur ama bütün hücrelerimizde hücrelerin dışı pozitif yüklüdür, içi negatif yüklüdür. Dışarıdaki pozitifliğin temel sağlayıcısı potasyum iyonudur. İçerideki negatifliğin temel sağlayıcısı protein anyonlarıdır. Fakat oran olarak bunlar daha fazla olduğundan içeride potasyumun bulunmasına rağmen potasyum da bir katyondur ama içerisi yine de negatiftir. Bunu protein anyonları ve bikarbonat iyonu sağlar. Şimdi nöron hücresinde diğer hücreler gibi dışında sodyum, içinde potasyum var. Ve bu potasyum sodyum oranı da bildiğiniz gibi çok önemli. Çünkü eğer sodyum içeriden dışarı çıkarsa dışarısı pozitif yükü artacak. İçerisinin elektrik yükü, negatif yükü azalacağından aradaki voltaj farkı artar. Bu da hücrenin uyarılmasını etkiler. O yüzden astrositler şurada bahsettiğimiz iyonik ortamın kontrolünü sağlar. Potasyum iyonu da bunun bir örneğidir. Potasyum iyonlarına yüksek geçirgenlik sahibidir. Tamamen bunun sebebi nöronların homeostazını sağlayabilmek için. Astrositlerle ilgili bir diğer maddemiz, merkezi sinir sisteminde eğer herhangi bir